Son olarak Hatayspor'da teknik direktörlük yapan Murat Şahin, Radyo Spor'a Beşiktaş iddiaları hakkında açıklama yaptı. Murat Şahin'in açıklamaları şöyle: Beşiktaş futbol oynadığım takımlar içerisinde benim için en özel olandı. En özel hatıralarım Beşiktaş'ta, hem futbolcu hem de teknik direktör olarak şampiyonluk yaşadım. Hatayspor'dan sonra teklifler oldu ama arz talep konusunda bir ortak nokta bulamadık. Biz herkesle görüşmeye hazırız. Hatayspor'da en büyük sıkıntı takımın şehirde olmaması ve yeterli desteği alamaması. Şehrin dinamikleri, büyükleri harekete geçmeli. Beşiktaş'ta teknik heyette olmam ile ilgili söylenenler konusunda yorum yapmak istemiyorum. Sergen Hoca'nın ekibindeydik, geçen sezon gelen teklifleri hoca değerlendirmek istemedi. Ben çalışmamız gerektiğine inanıyordum. O nedenle kendi ekibimi kurdum ve Hatayspor'la çalışmaya başladık. Umarım yolumuz açık olur. Bana teklif gelmedi. Beşiktaş'ta kadro planlamasında sorun var. Sergen Hoca düzeltmek için elinden geleni yapıyordur. Ama şu ana kadar bu konuda gelişme olduğunu görmüyoruz. Çok erken dönemde çok sayıda mağlubiyet aldılar. Lig yarışından erken kopmak, üç ila dört senedir süren başarısızlığı daha çekilmez hale getirir. Bunu çözebilecek bir teknik direktör var Beşiktaş'ta. Kendi oyun anlayışını uygulayacağınız bir kadro yoksa, kadronun elverdiği oyun anlayışını uygulamalısınız. Beşiktaş teknik heyetine katılmam için bana teklif gelmedi. Teklif gelmeden yorum yapmam doğru olmaz. Bugüne kadar öyle bir görüşmem olmadı. Teklif de gelmedi. Mert Günok açıklaması. Mert'in form durumu geçtiğimiz sezonları aratıyor mu? Aratıyor, ama Beşiktaş'ın sorunu Mert değil. Onun üstüne neden gidildiğini anlamış değilim. Ersin Destanoğlu da bir tercih, ama Mert'i kaybetmemek gerek. Hem Ersin hem de Mert'in takıma kazandırılması lazım. Beşiktaş'ın takım halinde sorun yaşıyor. Hem oyun planı hem de bireysel performans açısından sorunlar var. Beşiktaş'ın iki tane kalecisi var ve onlarla oynamak zorunda. Mert geçen sezon çok iyi işler yaptı. Taraftarın ona her top geldiğinde yuhalaması doğru değil. Tabii ki Mert'in yaşı ilerledi, geleceğe yönelik bir kaleciye bakılabilir, ama bugün Beşiktaş'ın kalecisi Mert. Sahip çıkmak gerekiyor. Berke'nin doğru yaptığını düşünmüyorum. Orası milli takım. Milli takımda egolarınızı bir kenara bırakmak zorundasınız. Berke genç ve işin başında, bu hatadan dönmeli. Hoş karşılamıyorum. Çok iyi bir kaleci, Fransa'da da iyi işler yapıyor. Fakat fevri hareketlerden kaçınmalı.